Bu kez pek de adını duymadığımız bir isimden bahsedeceğiz. Cenk Uygur. Yakında bu ismi çok sık duyabilirsiniz çünkü kendisi Joe Biden'a rakip oluyor. Evet, Amerika'nın on sekiz, pardon, seksen birlik delikanlı başkanına. sekiz yaşındayken ailesiyle birlikte İstanbul'dan Amerika'ya göç eden Uygur, A B D başkanlık seçimlerinde aday adayı olacağını açıkladı. Böylece ilk kez Türk asıllı bir kişi Amerika'da başkan olmak için yarışacak.
There, I had not yet made up my mind, but I have now, and I have filed. I will be running for president of the United States of America.
Ekim ayında, yani iki bin yirmi dört başkanlık seçimlerine neredeyse tam bir yıl kala Demokrat Parti'den yarışa katılsa da önünde onu bekleyen bazı engeller olduğunu da belirtmemiz gerekiyor. A B D Anayasası, A B D Başkanı'nın en az otuz beş yaşında olması, en az dört yıl Amerika'da yaşamış olması ve Amerikan vatandaşı olarak doğması gerektiğini öngörüyor. Yani bu son madde Cenk Uygur'a uymuyor. Ancak Uygur, Amerikan vatandaşı olarak doğmamasının önünde bir engel olmadığını savunuyor. Kendisi bunun için mücadele vermeye hazır. Ayrıca iki bin on altı yılında başkanlık seçimlerine katılan Kanada doğumlu Ted Cruz'u da örnek olarak gösteriyor. Şu an elli üç yaşında olan Cenk Uygur'un geçmişte yaşadığı bir seçim yenilgisi olduğunu da ekleyelim. Ancak durum her zaman böyle olacak değil. iki bin on dokuzda Temsilciler Meclisi üyesi olmak için Kaliforniya'dan yarışmış ancak ön seçimleri kazanamadığı için aday olamamıştı. Şimdi hedefini daha da büyüten Uygur'un önünde iki bin yirmi dört Amerikan başkanlık seçimleri var.
Bunun üstüne bir de ben ilk Müslümanım Amerikan başkanlık aday olarak. Um, so <laughs> bir sürü değişik engelimiz var.
Amerika'da çoğu kişi onu The Young Turks adlı programıyla tanıyor. iki bin iki yılında henüz Amerikalılar internetin ne işe yaradığını çözmeye çalışırken Uygur internetten yayın yapan haber ve yorum içerikli bu radyo programını hayata geçirdi. Medyanın geleceğinin internette olduğunu gören ve bunu uygulamaya ilk geçirenlerden biri oldu.
George Bush gave a little speech last night. It was about the Iraq War, and he says, now is the time to turn it around. Before we were just kidding. Yeah. Yeah, for almost four years, <laughs> nothing but laughs. <laughs> Yeah, come on. We, of course we're not gonna get this thing figured out, 'cause the time to get it right is in January of oh seven. We gotta wait till then.
Sunuculuğunu kendisinin yaptığı program öyle başarılı oldu ki Uygur bunu bir üst seviyeye taşıdı ve yine internetten yayın yapan bir video haber programı haline getirdi. otuzlu yaşların başındayken Amerika'nın önde gelen haber kanallarıyla internet haberciliği alanında yarışmaya başlamıştı.
Annenin kucağına garanti veremem.
Hi, welcome to The Young Turk. I'm your host, Cenk Uygur.
Televizyona, radyoya gideceğimi hayata düşünmezdim.
Cesur ve ağız dolusu yaptığı yorumlarla Amerikan medyasında önemli bir figür haline geldi. Hatta öyle ki İsrail'in Filistin'e uyguladığı soykırımda İsrail'in en büyük destekçisi olan Amerikan yönetimine çok ağır eleştirilerde bulundu.
I mean, you're seeing the pictures, guys. Family members being picked out of the rubble, one body part at a time. The whole place is obliterated. We've never seen civilian casualties like this. The New York Times reporting, In twenty years in, Af- in the war in Afghanistan, we killed less civilians than Israel killed in two months. And you're telling me they were all accidental killing of civilians? No, they're massacring the civilians. They're doing it right in front of all of our eyes, and America blocks any resolution that would stop them.
Netanyahu'nun savaş suçu işlediğini açıkça belirtti. İsrailli ve A B D'li sağcılara ise Netanyahu'dan bir an önce kurtulmaları gerektiğini söyledi.
So look, I used to hate when people would say like, oh, Genocide Joe. I thought that sounds ugly, that's too far for about Joe Biden. But if you're gonna send fourteen billion dollars to actively commit a genocide, well, what should we call you?
Uygur'u birkaç dakika izledikten sonra rahatlıkla fark edeceğiniz ilgi çekici hitabetini hukuk fakültesinde aldığı avukatlık eğitimlerine borçlu olduğunu söylesek pek de yanlış olmaz. Pennsylvania Üniversitesi'ndeki lisans eğitiminin ardından Columbia Üniversitesi'nde hukuk okuyup bir süre avukatlık yapmış. Yargı önünde müvekkillerini savunurken gösterdiği performans programlarında da işlerini kolaylaştırmışa benziyor. Cenk Uygur'un bir de iki bin yirmi üç yılında çıkardığı Adalet Geliyor adlı kitabı mevcut. Burada Amerikalı ilericilerin ülkeyi ele geçireceği düşüncesinden uzun uzun bahsediyor. Bazılarının Uygur'un başkanlık seçimlerine katılmasını kitabının tanıtımı için yaptığı görüşünde. Tabii herkesin bir yorumu olabilir. Tüm engellemeler ve görüşler bir yana dursun, asıl gerçek şu ki Türk asıllı birinin de olacağı iki bin yirmi dört başkanlık yarışında Amerika'nın kırk yedinci başkanının kim olacağı herkes tarafından büyük merak konusu.